Anne, wo sind das Brennnesseln?
Ya
Dur dur. Eren, Eren bak.
Miraç gel.
Bu kadar mı?
Ana ne kadar az döktü ya.
20 sent o kadar.
Ulan.
O ne?
Bedava o kadar.
Bir daha ver.
20 sent niye bedava?
Baba.
20 sent az mı?
Dur dur dur. Dur geliyor tek tek.
Ananı
O neydi lan? Neydi lan?
Ay tavşanlara bak.
Melih, Papa, Melih Papa Brennnessel.
Bozacaksın, kıracaksın kıracaksın. Ne yapıyorsun ya?
Eren gel. Hepsini buraya koyma.
Onlar ne yiyecekler?
Bir tanesi yakalayayım mı?
Aradan ver aradan.
Ana şunlara bak. Miraç gelsene. Versene oğlum.
Gel.
Ben vermek istemiyorum.
Eren ver ha.
Niye?
Baba şunu avucunu yapsana.
Gidelim tek tek vereceğim herkese.
Hepsini öldürecek. Sıraya geçin bakayım içtimai.
Şu asık kulaklı var, çok tatlı.
Hangisi bakalım?
Hangi asık kulaklı?
Ay ne kadar tatlı.
Şuraya bak yine şey
Ay ne kadar güzeller.
Şu beyaz.
Beyaz çok güzel.
Ah.
Beyazı çok.
Üçlü hamseye benziyor bak. En arkada.
Anne şu siyah ve kahverengi bak, çok büyük o.
Güzel çok alır. Gel.
Bak şu arkada kalıyor.
Evet hangisi nerede lan?
Aa.
Ay çok güzeller.
Şey, gel.
Ay kahverengi ne kadar güzel.
Anneanne. Anneanne.
Bir tane alsanız Asif.
Anneanne.
Küçük kahverengi var, çok güzel.
Anneanne. Şu küçük beyazı gördün mü?
O da güzel.
Çok bak, beyazı gördün mü?
Ha kağıdın arkasında bak bak. Baba şu kağıdın arkasından istiyor bak bak.
Ana. Bir de ne alsak mı, ne yapsak?
Hoş.
<laughs> Ay çok tatlı bunlar ya.
Siz alın iki tane.
Şu beyazla şu kahverengi çok tatlı.
Gene mi başımıza duracak?
Çok tatlı ya.
Şu çok tatlı en sağdaki.
Hoş bunlar ne kadar güzeller maşallah subhanallah.
En
Hoş.
Hepsini Seda,
sağdaki çok
Ha.
hepsini atayım, hepsi yesin, çok çok.
şu beyaz.
Ana bunlar çok güzel ya.
Abla alayım. Hepsi yesin ha. Ha. Ha.
Ver bir tane daha ver.
Ya yok ki.
Ne kadar tozlu be.
Az o.
Çok az. Çok az geliyor ya.
Çok az geliyor, o ne o?
Dur. Şunu tutsana hadi oğlum aşağı. Şunu bardağı tut.
Miraç tut.
Tut tut.
Ne yapacağım?
Sen tut ya. Şöyle tut.
Kıracağım mı?
Ha? Bak çok geldi.
Eline.
Dur dur bekle. Bekle oğlum bekle.
Kırıcı mı diyor?
Bekle.
Anne az kenara gitsene. Şunu tutsana elini.
Bak.
Gelmiyor da.
Göremiyor.
Bak geliyor. Bak.
Her zaman böyle ya.
Tut şunu arabayı.
Yavru aşağıda.
Ay şu değil mi?
Ay şu
Yok şu beyazı.
Dökeyim hadi.
kahverengiyle beyaz çok tatlı.
Eren bak.
Anne, anne şu beyaz küçük kulaklı çok güzel anne.
Bak bak.
Küçük kulaklı beyaz var ya.
Ya evini barkını da verdik daha nereye alalım?
Hepsini. Hepsini.
Çok güzel, insan çok heves ediyor ya.
Ha. Hepsini.
İyi beyden alacaksın hemen. Kullanılmış dolu.
Ha.
Ay çok güzeller ya.
Ya çok var ya aslında.
Bahçem olsa ben tavşan alırım ya. Tavşanın bir şeysi yok.
Ya iyi de adam acıyor sonra bırakıp gidemiyorum.
Ya ölünce de çok üzülüyor insan.
Olsun. O da ömrü o kadar işte.
Üş, çok tatlı.
Şu, anne şu küçük beyaz kulaklı çok güzel.
Ana. Heh. Evet o da güzel, kahverengi de güzel.
Bizim bana bak. Bir daha gideceğiz şimdi şey alacağız. Ev alacağız bir daha parayla.
He, izlesin.
Uş, çok tatlı ya. Ya şimdi anam ne kadar güzel.
Yedin mi annem tavşanları? Ne o?
Şey alacağım. Bir dişi bir erkek alacağım.
Ay ne o? Ha, yok öyle yavru.
Yok canım hayır.
Bir dişi erkek alacağım. Ya,
İki erkek alacaksın.
Nein.
yavrulatacaksın. Buraya tarafa koyacağım.
Hayır.
İki erkek alacaksın onlar.
Anne, anne az bir şey göstereceğim gel.
Ay çok tatlı bunlar maşallah.
Al bak her yeri sıçmışlar.
Türkiye'de ağzına avri keserler.
He.
Allah ya.
Aynen öyle.
Hani bak hani her yeri sıçmışlar.
Evet normal anne.
Ya.
Şu daha küçük ya, bebek o.
Onlar onun şey değil Miraç. O keçiler yapmış onu.
Bebek değil kızım bunlar öyle.
O kadar büyük yapmaz onlar.
Ne?
Şu yuvarlak tıkıları var ya.
Keçiler yok ama. Keçi yok ki daha. Belki şu büyük büyük
Bundan tavşanın olamaz. Onlar çok büyük.
Tavşan değil, tavşan değil geçinin bunlar.
tavşanlarındır belki.
Keçi vardır burada.
Geçi geçinin bunlar.
Hmm.
Şey, o ileride kaplumbağa var.
Kız baksana şuna.
Çok tatlı ya. Oradan eli... Ay, oradan baksana oradan alalım kapalım gidelim bir tane.
Ele de geliyor herhalde.
O kahverengi tapalım oradan alalım.
Şu küçüğünü mü?
Ay tek o ölür o tek. Yanına bir tane daha alacaksın.
Uş, Allah ne diyeyim ben bunları ya Rabbi. Allah Sevgi yakala götürelim onu.
Bu tavşan değil abi, şeye benziyor bu. Nedir o?
Hamster. Yo
Hamsi.
Her şeye benziyor, her şeye.
yo tavşan tavşan.
Onu götürelim onu götürelim alalım da.
Yok la, sincapa benziyor.
Çok tatlı maşallah.
Eren ne var orada?
Ha, beyazları güzel, beyazları.
Şuradaki şunlardan birini alacağız.
Ne var orada? Anne Eren görmüyor anne.
Tamam baba çekil de göremedi.
Anne şu ileride kaplumbağalar var.
Hemen arabanın suratı.
Ne diye çağrılıyor bunlar bilmiyorum. Gel. Ata ne diye çağrılıyor? Ergin bilir. Hiç bilmiyorum ha ben neyle çağırdım.
O gelirse yaylanıyorlar. Biz gidelim.
Hey, var var. Aa! Araba.
Sen ayakkabıların beyaz yere çık. Dikkat et bastığın yere.
Melisa, enişten sorsana ata ne diye çağrılıyormuş. Atı nasıl çağrılıyormuş? At, sorsana eniştene. Pü, herkes pü diyor. Pü ne ya?
Haydi.
Şuraya başa kadar gidelim. Geri niye gidiyorsunuz? Ne var? Üşüdünüz mü?
Eren durmayacak o yüzden gidelim.
Ha.
Oradan dönmeyeceğiz.
Aman. <laughs> Tamam gidiyorum ben.
Ne biçim gidiyorsun? Düz git.
Olsun. Ben gidiyorum.
Bak az bak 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 bak.
Gözü var.
Senin araban yavaş gidiyor. Hey oğlum.
Benim daha hızlı arabam da var.
Arabada.
Ne?
Yapma öyle oğlum.
İleride beyaz var ha.
Ha, iyi ettin. Yapmamışsın daha işte.
Seviyorum beyazı.
İyi.
Baba, beyazdan çekeceğiz mi?
Tamam. Tamam, soğuk mu?
Da. Şimdi sürmen gereken buraya gerek.
Gel bili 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 bili.
İyi, hayırlısı olsun ya.
Gel. Koyuna ne diye çağrılıyor gel?
İşte
Ne?
Ha?
bak işte idare ediyor. Nasıl gidiyorsa iyi.
Ne?
Hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor.
Bingöl'lü çoban var. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel.
Gel.
Şeytan var böyle geziyor.
Aa, unutmuşum esasdan ne diye çağrılıyor? Baban sorsan.
Kimle konuşuyor? O Volkan.
İnşallah. Kim?
Volkan beşiğini salladıydı. Askerlik arkadaşı mıydı acaba?
Aleykümselam, aleykümselam. Bizden de selamlar.
Allah koyuna ne diye çağrılıyordu ya?
İyi hadi görüşürüz. Sana selam söyle değil mi?
Kuçu kuçu kuçu. Kıçı kıçı mı çağrılıyordu? Kıçı kıçı çağrılıyordu. Kıçı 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 kıçı.
Aha, doğru üç tane var.
Ya çok tatlı ya.
Yayılıyor mu nasıl da?
Yok ya, ağzını gezdiriyor. Onlar bilmez ki yayını. Aa, bir şey yiyor. Ana bir şey yiyor bir tanesi.
Yiyor, yiyor, ot yiyor, görmüyor musun? Ot yiyor ya, alışmışlar.
Ha, öğrenmiş. Ne kadar güzeller. Gel, gel, gel buraya gel. Niye korktunuz?